Ben başsavcı olacağım abi, biliyor musun?
Amanet, tamam mı?
Evet.
O yüzden bırak bunları, sen bu tarz çakalla çukurla görüşme.
Hı. Kesinlikle. Ya zaten bunlar var Adem. Yani hayır, bunların da bir şeyi yok ki. Çay içiyorduk, bilmem ne yapıyorduk.
Abi görüşüyorsun ya.
Şuna bak. Hayır Adem öyle deme. Bugün bütün savcılar, hakimler orada. Aha ya şimdi Adalet Bakanlığı'nda çok önemli bir noktada olan arkadaşım akşam efendime söyleyeyim bizim Ekrem denilen savcı, kaç tane hakim savcı Ataşehir lojmanlarında oturanlar sürekli onun şeyindeler.
Ofisindeler.
Evet, evet.
Biliyorum. He.
Arkadaşlık yapıyorlar.
He.
Ülkücülük şu bu.
He.
Ama ben sana şunu yemin ederim Adem. Sen bundan sonra sana yemin ederim. Bitti abi.
Bütün abi.
Hele, hele bu lafları duydum var ya o. Kardeşimi dinle kardeş. Sen bunları sen söyle ne kadar vereceğim ben onlara söyleyeyim, ileteyim.
Bakalım. Abi bakayım P T T yüz verme.
iki yüz ver. Beni dinle. yüz elli ver. Sen beni dinle.
Abi yüz verme.
Ya laf dinle be. Laf dinle benim hatırıma.
Yüz vermem.
Ha?
Yüz vermem.
yüz elli ver. Lan bak Adem.
Abi yüz vermem.
Adem beni dinle.
Evet Adem abi.
Evet abi.
Seni dinliyorum.
Şimdi abi. Gerçi bilmiyorum konuştunuz mu konuşmadınız mı?
Ben ne konuşacağım hiçbir şey yok.
Bu, bu, onu ilgilendirmez.
Allah beni vallahi billahi ya.
Şeyi anlattım.
Ha.
Dediğimi söyledim Ömer abiye.
Ha, yok.
Ben diyorum ki duruşma mesela bu duruşmadan önce yüz vereyim.
Yok abi.
Tamam.
Biz bak bak bir şey söyleyeyim sana. Bu, bu bize güvenmemezliğin, güvensizliğin, davanın sonucunu görmemezliğin bir eseridir. Güvenmemezlik demeyelim de sen davanın sonucunu görme, benim param gider diye böyle bir endişem var. Ben
Param gider, param gider değil, kefil var arada.
yani o zaman
Param gider.
Ya bir dakika, ben bu kefil olayından da ben hoşlanmadım ha.
ya, ya boş ver kefili falan.
Vallahi billahi hayır hayır yani.
Şimdi bir dakika bak Adem abi.
Adem bak açık konuşun da beni devre dışı bırakın.
Sen yoksun bu işte.
Beni boştan konuşun.
Sen yok, sen bırak onu sen. Bize ya güveneceksin ya güvenmeyeceksin. Şimdi e, Fahrettin gidecek demişsin. Bugün Fahrettin'le Cuma namazında konuştun mu sen?
He.
Ne dedi sana Fahrettin?
Ben istemiyorum dedi. Hatta ben de git dedim.
Ben istemiyorum.
Niye istemiyorsun? Kursa.
Fahrettin gitse de gitmese de bizim için Anadolu Adliyesi'ndeki bu davanın hiçbir ehemmiyeti yok. Hiçbir ehemmiyeti yok.
Abi öbür dosyada üç tane başkan değiştik biz.
Ya bana ne değiştirdi sen? Değiştin gene değiştin. Ne olacak? Bak dün olsaydı bak yok.
Toplama, toplama üç tane kadın geldi karar verdi.
E neyse. Dün olsaydı burada böyle iddialı seninle konuşamazdım.
Niye dünden bugüne ne fark ediyor?
Çok şey fark etti. Çok şey değişti. Dün deden, dün, dün demiyorum.
Evet.
Karara çıktığı zamanki o dönemden bahsediyorum.
O dönemi diyor.
Sen bize ya güveneceksin. Bunları tetikçiliktir. Ben gideceğim Hakkı'yla beraber. Hakkı diyecek ya dosyayı incele. Ben diyeceğim ki bu ipnedir.
İncele dedik abi yani.
E sen her neyse. Sen bu dosyayı incele. Ben diyeceğim ki bu ibnedir. Tefecinin biridir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu paralara inan bana, bu İsmail bana demese ki gel sizi görüştürürüm, ben bunu demezdim.
Vallahi bak ben sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Demezdim.
Ben iki hepinize de söylüyorum. Yani yapmak zorunda değilsiniz bence bu işi.
Yani yani
Vallahi diyorum ha. Ben karıştırdım sizi, bir araya getirdim. Ben sana iyilik olsun.
bize bize ya güveneceksin, huzur içinde güveneceksin.
Ha.
Öyle mi kardeşim?
İşin sonunu göremiyorum ben ya.
Biz görüyoruz ama kardeşim, ben diyorum ki ya da güveneceksin. Biz görüyoruz. Biz görüyoruz.
Ya güvenmezlik şuradan geliyor. Bak bugüne kadar kaç tane avukatla yola çıktı?
Bana ne ya senin avukatlarından ya? Bana senin avukatlarından bahsetme kardeşim. Ben burada seninle konuşuyorum. Senin vekilin de burada. Osman'ın vekili de burada. Ben ben o davadan aynı sonucu alırım. Dünkü sonucun aynısını alırım.
Kesin ve eminsin ya.
Bak, dünkü sonucun aynı, aynı. Ben emin.
Niye bana bakıyorsun Hakkı Bey?
Bak, sana söylüyorum.
Sen benim avukatımsın.
Yani bak, <laughs> sana söylüyorum. Ben dünkü kararın aynısını alırım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben yani dışarıdan...
Yani bence gitmesi lazım.
Hayır hayır. Bir de bir de var ya yani Ömer Bey, yani bir hakimin bir savcının üzerine kurmayın bence şeyi.
Yani bu işimize rağmen gitmesi lazım.
Önemli olan burada davanın şeyi.
Ya ben, tamam ben abiciğim, ben de onu söylüyorum.
Bunu ya bunu söyleyin.
Diyorum ki kardeşim Ahmet geldi, Mehmet geldi. Bize güven.
Hiç tanımadığımız mahkemelerden kararı alıyoruz ya. Ne olurdu?
Bu zaten yani sana yapılan
Ya ne oluyor Ataşehir'de?
Murat'a gittim, Murat'a gittim bir dosyada mevcuttu geldi adam.
sana yapılan
Murat dedi kusura bakma tutuklamaya sevk edeceğim. Yani aynı şeyi koydum, açamadı bilgisayarı. Bir C D vardı. Görüntüsü var. Bilmem ne programı dedim, ben de kusura bakma artık dedi. Murat Müte'ye şimdi çağırayım desem ki Murat gel kardeşim şurada çatışmaya gitti silahını al gel desem atlar gelir. Hiç, hiç
tabii canım.
Ama senin davanda, senin davanda,
bilmediğimiz bir kadına gittik. Serbest bırak.
senin davanda bize kimse kusura bakmayın diyecek noktada değil. Diyecek noktada değil.
Yani nasıl kusura bakma.
Yani, yani, yani dedi ya Murat demiş ya, e, ben tutuklamaya sevk ediyorum. Kusura bakma ben Ahmet'e ceza vereceğim. Diyecek noktada değil tabii. Ya şurada geliyor, şurada, şurada. Şu karşıdan ya. Seninki gibi yargılanmanın
He benimki gibi istiyor.
İbrahim Balık gidiyor ama.
Nereye? Gitsin bana ne yani. Kim ki ben bak?
Hayır, şey, bizim iki A ceza. Bizim iki A'yla işimiz yok ki.
Kararı o verdi.
He?
Kararı o verdi.
Tamam, vicdanına göre verdi ama.
<laughs> Ya bırak bu işi ya.
Vallahi billahi vicdanına göre verdi.
Ee,
Adam vicdanına göre vermedi, sen şuradan evime gitmiyorum ya.
o zaman yemin etme.
Ha?
Bu açmaz açmaz bağlı değil o.
Ben, ben balıkta vicdan olduğuna inanmıyorum.
Var değil mi?
He?
Bu bağlı.
Ben onda vicdan olduğuna inanmıyorum.
Ha.
Şunu aç.
Bal, şeyde mi? Balıkta mı? Ben tanımıyorum adamı.
Ben biliyorum.
Bunların salatacı bir şey var mı?
Var.
Ama vicdana karar verdi, aşikar yani.
Tabii tabii.
Doğrudur.
<laughs> Niye böyle yeter?
İnsanın kanaati. Oğlum insanın kanaatine göre.
He? Abi sen bu dosyayı bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ee, vicdanen baktığı zaman ne oluyor?
O zaman abi niye bize para veriyor?
He?
Bize niye para veriyor?
<laughs> Size niye para veriyor?
Evet.
<laughs>
Allah Allah.
Tamam.
Hı.
Evet abi, ne yapıyorsun?
İyidir vallahi, sen ne yapıyorsun?
Abi biz ne konuştuysak oradayız. Niye konuş?
Ya gene alacaksın zaten birinci, ikinci duruşmada hepsini.
Hı.
Abi yok. Kurban olayım yok.
İyi.
Abi yüz aldın.
He?
Yüz daha alacaksın.
Biz de şeydeyiz, e, Ömer Beylerin oradayız. Haftaya oradayız.
İkinci duruşmada bitireceğim diyorsun ama ikinci duruşmada hepsini alacağım.
Tamam.
Ya niye böyle yapıyorsun? Sen almazsan, girmezsen ne olacak?
Tamam.
Hiçbir şey olmaz, ne olacak?
Gözükme fazla.
Ee?
Aynen.
Allah.
Tamam.
Olmaz abi. Olmaz.
Oğuzhan geliyor.
Ya niye olmasın abi, gözünü seveyim ya.
Ha?
Oğuzhan geliyor.
Geliyor mu?
Niye olmasın?
Vallahi olmaz. Ya gel dedim ki ben sana, ben sana dedim ki iki yüz elli bin dolar
Bir de vallahi diyor ya. <laughs>
Aa, elinden kaçtı.
dedim. Sonra geldim dedim yok dedim, iki yüz elli değil, dört yüzünü peşin verelim, dört yüzünü bitince verelim. Ona da evet dedim. Bugün geldim diyorsun yok abi.
Bu sefer son ama.
Ne konuştuysa bu.
Bak, bu sefer son artık.
Abi, geldi üç.
Daha geldi, duruşma geldi.
Abi sen zaten bir an önce şu paketi indir de pazartesi günü gidelim biz.
E tamam, duruşma geldi işte da.
Güzel de parayla
Efendim?
sadece duruşmayla değil abi, bu tarafta aklı şeye savcıyla da çalışmaya başlasın.
Savcı ne?
Pardon, kim ağlamadı peki?
Sav, savcı yeni geldi.
Ha?
Savcıya para verdi diyor, baksana bir iki.
Ya bu alsın parayı. Ne olacak?
Ha?
Hiç önemli değil abi. Bizim dediğimiz.
Niye abi ya? Hiç önemli değil diyor. Sen var ya bütün memleketi sen almışsın adalet eline ya.
Ne olacak? Parayla olsa ne olacak abi?
Ha?
Biz yap, dediğimizi yapmak zorunda.
Abi herkes M H P'li mi? Gözünü seveyim ya.
He?
Ben de M H P'liyim.
Olabilir abi.
Eee.
Paralelci olsa ne olacak?
Sonra bütün yargı M H P mi yani?
Yok paralelci.
Hiç mi hükümetçi yok mu?
Olsun abi.
Canım salata getir bize var mı?
Salata yapsana oğlum. Getir İsmail çağır gelsin.
Tamam.
Bak öyle yapalım, bitirelim bu işi.
Yok Adem abi yap. Bunu yap.
Vallahi bu işi bitirelim.
Adem abi bak.
Abi hatır gönül diyor, bak dost diyor.
Abi yok. Yok abi yok.
Sen de dostun için girdin, sen dostluk görevini yapacaksın abi.
Yok abi. Abi yok. <clears throat> Bak. Şimdi ben nereden?
Ömer Bey mi çağırdınız?
Evet bak İsmail Bey ne istiyor savcı bey? Salata istiyor savcı.
Abi sen bu işi iki duruşmada bitirmeyeceksin mi?
Abi iki duruşma, üç duruşma. Duruşmanın tensip zaptının nereye gideceği belli değil. Belki oradaki savcılıktaki soruşturma evrakını bunun içine koyacağız. İki duruşma bitmeyebilir, üç duruşma da bitmeyebilir. Ben isterim ki bir duruşmada bitsin, ben paramı alayım.
Yeter üç duruşmada bitsin.
Abi üç duruşmada bitsin, dört duruşmada bitsin, beş duruşmada bitsin. Bitmeyebilir. Niye bitmeyebilir? Çünkü bu soruşturmayı biz buna ek yapacağız. O soruşturma orada devam ediyor daha.
He.
Ama o ne zaman biteceği belli mi?
Hiç de bitmez o.
Bitmez çünkü onu ek yapacağız biz. Bitmezse ben paramı alamam.
Sayın savcım bir şey söyle de gidelim ha.
Sen karışma bu işe savcı.
Ya niye karışmasın Allah Allah.
Yok abi.
Benim arkadaşım o ya.
Yok.
<laughs> Abi diyorum ki abi siktir et yüzü, iki yüzü verin.
Yok abi.
He? Abi Nuh diyor peygamber demiyor, iki yüzü verin. İlk duruşmaya bir girin abi.
Hı.
Tamam mı? Zaten iki duruşmada bitecek diyorsun.
Abi iki duruşmada bitmez. Niye bitmez?
Daha üç duruşmada bitecek.
Ya bir dakika abicim. Şimdi burada bir soruşturma yürüyor.
Bir ay bir ay yapmıyorum abi.
Abi bir, Allah Allah. Bu soruşturmayı ek tuttum ben ona. Bu soruşturma böyle böyle. Bu soruşturma bizi bu noktaya getirecek. Ya savcı burada. O da burada.
Ya sadece soruşturma değil ki, benim dükkan var.
Ya abicim yani onun için bunlar bunların soru şey yapılması.
Şimdi Okan'ın bir zararı var mı abi?
Kimin?
Okan Çakır'ın.
Ne zarar olacak?
Benim dükkanı saydığı zaman Okan'ın bir şey zararı var mı?
Yok.
beş yüz bin dolar dükkan vermişim. Okan Çakır vermiş iki yüz bin dolar çekmediğim.
Abicim bunları bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen şimdi şu anda bir Osmanlı suç duyurun var mı? Şimdi bak.
He var.
Bu suç duyurusunun soruşturulması, iddianame haline gelmesi kaç ay sürer biliyor musun?
Bu savcıyla hiç bitmez.
E bitmezse ben ona ek tutacağım onu abi. Hakkı ona ek tutacak ona.
Ya onu ona bağlarsak hiç bitmez diyorum ben sana.
Ya bitmesin abi.
Savcı altı aydır daha bilgisayar tuşuna basamıyor.
Bitmesin abi. Bitmesin abi. Bitmesin. Bir senede bitsin. Ne zararım var benim? Senin ne zararın var?
Benim zararım var ya.
Ne zarar? Bitmez abi. Bunu ek tutmak zorundayım buna.
Her gün o davayla mı yatıp kalkacağım ben?
Abi ne davayla? Davanın yükünü vereceksin bize, sen gidip rahat yatacaksın. Biz orada, sen parayı verdiğin günden itibaren stres asıl bizde başlayacak.
<laughs>
Gideceğiz ikimiz. O diyecek ki benim müvekkilim, evet ben benim de onun karşı avukatıyım, bu benim biridir diyeceğim. Bu paraya bana kimseye söylettiremezsin bunu sen.
Ya tamam dost işi yapıyorsun. Tamam dost işi yapıyorsan bunu yap da.
Abi yok. Hakkı hakkı yok. Hakkı burada yok. Bunu ne hakkıya kabul ettirebilirim?
Abi hakkı da Ömer abi bilir diyor.
Yok abi yok.
Dur, şey nereden açıyoruz? Metin belgesi.
Ne metin belgesini?
Boş bir kağıt.
Onu, onu bilmiyorum. Onu açamazsın.
Biliyor musun?
Ben hayatta anlamam bunu.
Anlamam, ben de anlamam. Benim sekreter yapar o işleri.
Bilgisayarla işim yok abi.
Ya Ömer Bey, ben bir kez daha söylüyorum. Yani yapılacak ne varsa vallahi.
Abi yaptım bir dakika bak. Ben iki yüz elli bin doları peşin alırım dedim. Okeyleştik. Sonra geldi dedi ki yok. iki yüz elli bin dolar olmaz, dört yüz lira verecek.
Para işinize de ben dediğim gibi bak karışmak istemiyorum.
Karışma sen. Biz ona da evet.
Karış abi karış.
Bak bir dakika.
<laughs> Gözünü seveyim.
Biz ona
Şu işi bağla gidelim abi.
Abi ben bak. Bize güveneceksin. Adem abicim. Bize güvenin. Birinci, birinci prensip bu abi. Bize güveneceksin. Bizim dostluğumuz devam edecekse güveneceksin. Anlatabiliyor muyum? Biz bu işi de profesyonelce yapıyoruz. Paramızı da vereceksin. Anladın mı? Ondan sonra sen uyuyacaksın ama biz uyuyamayacağız abi. Ceza böyle.